Sağlık Mahallesi Keklik Sokak'ta bulunan bu metruk bina çevreye tehlike saçıyor. Gece geç saatlerde gençlerin alkol almak için geldiği bu mekanda gündüz de çocuklar tehlikeli bir oyun alanı olarak kullanıyor. Çevredeki vatandaşlar ise bir an önce yetkililerin tehlike saçan bu metruk binaya çözüm bulmasını istiyor.
Biz geldik geleli belediyeye şikayet ediyoruz. Özel alan diye bir şey yapamadılar. Birkaç hafta önce bahçeyi temizlediler ama çocuklar çok girip çıkıyor okul zamanında. Hatta geceleri işte erkek kız giriyorlar, içenler de giriyor. Biz çok korkuyoruz. Hani çocuklara bir şey olacak diye korkuyoruz. 3-4 seneye kadar boş. Çünkü önceden Suriyeliler oturuyordu. Onlar gidince ev böyle bu hale geldi.
Bu görüntünün gitmesini istiyorum. Ben buranın düzeltilmesini istiyorum bir an önce. Çünkü benim de iki tane evladım var. Ve arkadaşlarıyla falan buraya geliyorlar ve ben rahatsız oluyorum. Hemen alıyorum çocuklarımı ama ne de olsa çocuk buraya geliyorlar, çamur oynuyorlar, kum falan. Çöpler de atılıyor buraya. Kim atıyor bilmiyorum. Ben çok uyardım ama gördüğünüz gibi çöpler de oraya atılıyor. Rahatsız oluyorum, koku oluyor. Bu şekilde. Tabii ki binacak da bulunduk biz. <clears throat> Ama özel alan, kişisel alan olduğu için hiçbir şey yapamayacaklarını söylediler bize. Sadece temizlik yapabiliriz dediler. Buradan işte kaldırımlar vardı, taşlar vardı, kirli çöpler falan. Burası doluydu yani. Sadece onları aldılar. Bu kadar temizlik yapabildiler. Başka yapmadılar.